Arkadaşlar küspelerimiz özellikle çok iyi. Ee, ben kullanıyorum. İki gün yine dayanır arkadaşlar suya.
İsteyen, isteyene delikli, isteyene deliksiz.
Evet. Evet, deliksiz, ben deliksiz alıyorum. Sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört kanca gömü şekli bu şekilde. Küspe nasıl düşerse düşsün iki kanca yukarıda kalır. Ve bu bizi daha avantajlı yapar. Oltamızı atıyoruz. Ya Allah dedik. Gel tut gel, gidiyor gel. Vallahi gidiyor, kepçeyi getir koş. Arkadaşlar dönüşümüz muhteşem oldu. Bakın arkadaşlar, bakın siftah bu. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ee, yepyeni bir videodayız bugün. Bugünkü avımız arkadaşlar dört buçuk kilo, gördüğünüz gibi çok güzel bir hayvan. Arkadaşlar bunu e, keseceğim. Yalnız kestiğim kısmı göstermeyeceğim. Kitle seçmediğim için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi balığımızı temizledik, kestik, pullarını da sıyırdık. Ee, birazdan eti kılçıktan ayıracağız. Yeniden paylaşım yapacağız sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar filetomuzu çıkardık. Gördüğünüz gibi bu balığımızın iskeleti. Şunlar da filetolarımız. Şöyle göstereyim. Ee, birazdan parçalayacağız. Ve görüntüleri yine sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar filetolarımızı parçaladık. Şöyle göstereyim size de. Artık pişirmeye hazır. Afiyetle yiyeceğiz pişirdikten sonra. <laughs> Arkadaşlar şimdi hazırlamış olduğumuz balığımızı şöyle göstereyim size. Mısır ununa batıracağız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Kuşbaşı ve doğradıklarımız. Mısır ununa arkadaşlar sadece tuz ekliyoruz. Tuzunu ayarlıyoruz arkadaşlar. Kendi e, bizim sağlığımıza zarar vermeyecek şekilde. Biz mesela az tuzlu yiyoruz. Faydalı bir şey olmadığı için tuz.
Şöyle bakın arkadaşlar, çok güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, önceden hazırlamış olduğumuz balıklarımızı şimdi yağa yatırıyoruz. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi harika oldu. Bakın arkadaşlar, çıtır çıtır sesini de duyuyorsunuz. Soğan salatasıyla beraber arkadaşlar bir numara. Afiyet olsun.